Rüya ne güzel oldu bu ağaç değil mi? Kocaman oldu anneciğim.
Evet.
Rüzgar'cığım onu elleme oğlum. Kırılabilir anneciğim o.
Kırılır ablacığım o.
Burada ağaçla mı ilgilendiniz anneciğim? Su verdin mi bugün ağaca?
Evet. Aa, unutmuşum anne.
Unuttun mu? Neyse biraz sonra verirsin suyunu falan. Ne güzel ağaç, ne güzel büyüdü değil mi anneciğim? Ne oldu? Ya Rüzgar, süsleri nereye götürüyorsun? Ablana sürpriz yapacaktım. Bozdun anneciğim. Rüya bak ben neler buldum.
Ama yılbaşı ağacımız yok anne.
Evet anneciğim, bizim yılbaşı ağacımız yok.
Düşünelim bir ne yapabiliriz.
Ya ben dedim ki süsleri bulalım, yılbaşı ağacını alırız dedim. Süsleri buldum, eskiden varmış.
Anne yılbaşı ağacı yüz bin lira falandır. Çok büyük o.
Ya üf, nereden bulacağız? Bir de şimdi yılbaşına kaldı iki gün. Kimse, her yer kapalı, kimse satmaz ki. Üf, nerede bulabiliriz?
Virüs de var.
Evet virüs de var, çıkamayız. Buldun mu?
Ağacı süsleyelim biz de.
Bunu mu?
Evet.
Olur mu sence?
Olur olur.
E hadi deneyelim ya.
Dallarını.
Gel bakalım. Önce bunlardan başlayalım mı?
Olur.
Hadi bakalım sen başla. Rüzgar sen de bize yardım etmek ister misin? Hadi gel sen de. Bunu bana ver hadi. Anneciğim ya çok güzel. Dur sana yardım edeyim. Onu oradan at. Tut or ucunu, tamam mı?
Tamam.
Ben de bunu böyle geçireyim. Ay buraya taktım bunu da. Rüya sana nasıl oluyor sence?
Çok güzel oluyor.
Evet. Tamam.
Şimdi sırada mor mu yapalım?
Yeşil var.
Mor ve yeşil kaldı. Başka ne var?
Hadi onları yapalım.
Sonra da zilleri getir.
Daha neler neler var. Sonra zilleri takalım. Hadi bakalım. Bunu buraya koydum.
Işıklar var.
Nasıl olmuş?
Çok güzel.
Hadi düzelt onu, kenarlara doğru atalım şöyle. Hmm.
Aa, bu daha yumuşakmış.
Evet bu daha yumuşak. Rüzgar'cığım ne yapıyorsun?
Şöyle bu limon ağacı falan mı ya?
Limon ağacı değil. Bu Benjamin anneciğim. Herhangi meyvesi yok. Evde beslenebilen, evde beslenebilen neyse evde bakılabilen bir tane ağaç. Çok güzel oluyor ben. Bu kırmızıyı ben mi böyle bıraktım? Dur ben bunu düzelteyim.
Biz bunu böyle böyle yapmıştık.
Düzeltelim onu. Ha, yap anneciğim.
Sonra şuradan da şunu attık. Aa, yine bozuldu.
Neyse onu ben düzelteyim. Sen yeşili getir bakalım.
Tamam. Yeşili de.
Evet. Onu nereye yapalım?
Yeşili de şöyle.
Ver bana, yukarıya asalım mı onu da birazcık daha şöyle. Hmm. Böyle buradan devam edelim. Şimdi şeyler neler var Rüya başka?
Ee, bir tane zil var. Zilleri ee, nereye takayım?
Hadi tak bakalım onu da. Bilmem.
Şuraya takabilirim.
Tamam olur, tak bakalım.
Yalnız ama bunun ucu var. O zaman ben şuraya çok güzel şurası.
Rüzgar'cığım toprakla oynama, dur anneciğim.
Çok güzel.
Ya burada başka ziller de var. Al bakalım bunları da.
Altına da devam edelim mi?
Ne?
Altı.
Bilmem, sen karar ver.
Altı.
Ben mesela bunu şuraya takayım diye düşünüyorum, şu dala.
Ben de bunu buraya takacağım.
Aa, düştüm. Sen tak bakalım.
Ee, istersen değişim yapalım.
Tamam, değiştirme.
Sen bunu ay.
Aa, ben sürekli düşürüyorum. Sen tak bakalım hadi.
Ee, e, şöyle bir tane alıp şuraya şöyle bir takmak istiyorum.
Çok güzel oldu. Buradaki de çok güzel görünüyor. Ben de bunu nereye taksam nereye?
Ay.
Ben de bunu buraya takayım. Evet, bu da güzel oldu Rüya.
Evet, zilli.
Evet, zillerimiz de var. Başka? Başka zilimiz var mı bakalım? Aa, bir tane daha varmış. Kırmızı bir zil de var. Bunu da takalım.
O tek kırmızı.
Tek mi bu?
Hayır değil. Birkaç tane daha varmış.
Var mı? Tamam.
Zilleri ben çıkar.
Bayağı süsledik anne, ne dersin?
Evet, baksanıza arkadaşlar.
Sıra boncuklarda. Al bakalım. Pembe, kırmızı ve altın sarısı.
Bir al.
Önce bununla mı başlayacaksın?
Evet, saçımın rengine uyumlu.
Ay yerim ben seni.
Ay.
Evet, hadi bakalım. Nereye takacaksın onları?
Karışmış bir tarafı, o yüzden ben şöyle şuradan şöyle geçelim.
Bir şey olmaz. Hı hı.
Sonra şöyle şöyle şuralardan.
Bende de bunlar var. Ben de bunları yapayım mı, seni mi bekleyeyim?
Ee, sen de yapmaya başla.
Tamam, ben de yapıyorum o zaman. Boncuklarımızı da taktık. Geriye ışıklar kaldı. Hadi bakalım ışıkları.
Işıklar en eğlenceli.
En eğlencelisi gerçekten. Çalışıyor mudur sence bunlar?
Rüzgar, Rüzgar yine gelmiş ya bu şimdi.
Hoş geldin Rüzgar. Nasıl olmuş ağacımız anneciğim? Ya Rüya çok güzel oluyor bence.
Evet.
Aa, Rüzgar çıkarttı. Neden böyle yaptın?
Ya neden yapıyorsun?
Anneciğim biz çok üzüldük.
Aa.
Ya ama anneciğim ya. Rüya ışıklar da çok güzel oldu ama gece olmadığı için çok belli olmuyor değil mi? Aa, neden kapandı? Prizde. Aa, yandı. Aa. Ya yanıp sönmeye başladı bu ışıklar.
Yoksa elektrik mi?
Acaba modeli mi böyle yoksa? Bir yanıp bir sönüyor mu bunlar? Ya çok güzel oldu. Gece daha güzel olur bu. Hadi şimdi ne kaldı geriye, kaldı mı başka süsümüz?
Kaldı. Bakın küre kaldı.
Son küremiz o değil mi? Başka bir şey yok.
Evet ama bunu uzun bir dala koymamız lazım.
Evet. Tamam, sen seç sen koy. Son süslemenin sonunu sen yap. Nereye istiyorsan.
Şu dalın sahibi kimmiş? Kim?
Şuraya mı koyalım diye düşündün.
Evet.
Daha mı yukarıya, şuraya mı alsak yoksa? Ay orası da çok güzel. Koy bakalım.
Şuradan şöyle bir
Yeni yıl herkese çok güzel şeyler getirsin inşallah anneciğim. Işıklarımız yanıp sönüyor. Bakalım.
zillerimiz yuvarlanıyor.
Çok güzel oldu. Ellerimize sağlık anneciğim.
Görüşürüz.
Anneciğim, ışıkları taktıktan sonra çok güzel oldu.
Evet.
Küremizi de koyduk.
Ve çok güzel yanıp sönen ışıklarla Gelin siz bir de şunlara
Gel, akşam olunca daha şey olacak değil mi anneciğim? Böyle akşamüstü bile çok şık duruyor.
Gece, gece daha çok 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 güzel olur.
Çok havalı olacak gece.
Gelin bir de siz şuradakilere bakın. Gelin gelin.
Neye bakalım?
Bakın.
Ya evet, çok güzel.
Bakın bu yanmıyor, bu yanıyor. Bu yanmıyor, bu yanıyor. Bunun tarzı da bu sanırım.
Bugün markete gittim. Rüyaya abur cuburlar aldım en sevdiklerinden. O eve gelmeden önce bunları bir yerlere saklamayı düşünüyorum. Acaba nerelere saklasam? Geldiğinde de bakalım bulabilecek mi? Birini biraz kolay bir yere saklayayım. Şu yastığın arkasına koyayım. Evet, burada kalsın. Sonra birini şu küçük süt burgeri bunun içine koyayım. Bakalım burada şöyle yapayım. Görünmüyorsun. Hı, görünmüyor değil mi? Bu biraz görünüyor. Şöyle azıcık daha ittireyim. Evet, şimdi görünüyor. Şimdi bunu nereye saklasam? Nereye, nereye, nereye? Bunu da bunun içine koyayım. Ay çok gitti. Evet, bunu burada hayatta bulamayacağına eminim gerçekten. Buraya da bunu nereye saklasam nereye? Hmm. Bunun içine koyayım. Bunu buradan bulamaz. Kesinlikle bulamaz bunu. Evet, bunu koydum. Şimdi Rüya gelecek. Anneciğim.
Ne oldu anne, yukarıdayım.
Rüya. Ha, hoş geldin anneciğim. Ee, ben
Anne dolabıma bakmıştım ben. Benim biraz abur cubura ihtiyacım vardı. Abur cuburları.
biliyorum, ben bugün markete gittiğimde sana abur cuburlar aldım. Hem de en sevdiklerinden. Süt burger, çikolatalı gofret, hmm, bir de Oreo. Çikolatalı gofret hem de iki tane var. Peki ama onların nerede olduğunu biliyor musun? Abur cuburları evin içinde bir yerlere sakladım. Bakalım bulabilecek misin?
Evim.
Süren başladı.
Ya.
O zaman Rüzgar, sana da bir görev veriyorum. Sen de ara.
Birinci buldum.
Bir buldun. En kolayı oydu bir kere. Onu ver bana. Devam et. Onu bulduklarımızı buraya koyalım. Evet, acaba şimdi nerede? Rüya basit olacağını düşündüğü için yastıkların arkasına bakıyor. Çok soğuk yerlerdesin. Rüzgar, sen de arayabilirsin. Eğer e, bulursan sen de yiyebilirsin. O sanırım Rüya'nın bulduğunu düşünüyor.
Oraya rüzgara çıkma. Çünkü araya, araya ben seviyorum.
Neden?
En sevdiğim.
Çok zor yerlerde, çok soğuk yerlerdesin sen. Hiç orayla alakası bile yok. Biraz sıcak şu anda.
Burada.
Buldu. Süt burgeri buldu. Koy onu da buraya.
Nereye koyayım?
Koy herhangi bir yere. Evet.
Rüzgar.
Rüzgar oğlum, onu açılmadan yenmez ki. Onu da açmak lazım.
Ne yapacağım?
Evet.
Ee, şöyle
Ilık, ılık, Ilık, ılık. Buldu vallahi. Helal olsun sana. Bunu bulamayacağını düşünmüştüm.
Ee,
En zor en sona kaldı Rüya. Bakalım bunu bulabilecek misin? En zor gerçekten. Biraz yardım edebilirim istersen soğuk sıcak diye.
evet.
Soğuk. Daha da soğuk. Buz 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 buz. Ilık, ılık, ılık. Buraya saklamıştım hatırlıyorsan. Ilık. Ne duydu galiba beni. Sıcak, çok sıcak. Daha da sıcak. Allah'ım buluyor galiba. Ya çok iyi bulmamış mıyım ama saklama yerini? Evet, hepsini buldum Rüya.
Ama bir tane arıyor kaldı.
Hayır, bir tane oraya sakladım ben. Sen iki tane mi aldığımı düşündün? Bunu ye, sonra yine alırız.
Ya anne iki tane aldım.
Tamam, babana söyleyelim bir tane gelirken akşam o alsın.
Anne!
Rüzgar, sor bakalım ablan senin yemene izin verecek mi?
Rüzgar bu sabah yemişti. Satranç.
Rüya, onlardan almayacağız anneciğim. Şu anda ne için geldik buraya biz? Balon şişirtmek için.
Evet.
Hadi gel bakalım balonlara bakalım, renkleri seçelim. Kaç tane seçeceksin?
Hmm, birkaç tane seçeceğim işte.
Birkaç tane, tamam.
Hmm.
Bugün Rüzgar'ın doğum günü, ona şimdi balon seçeceğiz. Seç bakalım hadi.
Aa, çok küçük balonlar.
Nerede?
Hmm.
Aa evet, küçücük balonlar da var burada. Biz bu renklerden seçeceğiz değil mi? Hadi bakalım seç.
Hı hı.
Mavi mi olsun bir tanesi?
Mavi.
Tamam.
Bir tane şu beyazdan, siyah.
Tamam. Siyah seçtik bir tane de.
Bir tane şundan.
Tamam.
Şundan da istiyorum.
Oo, bir sürü oldu. Bence bundan alma, bu pembeden al.
Şu, şu.
Bu pembe daha sana göre. Ne diyorsun?
Evet.
Tamam.
Şu pembeden alayım.
Ay baksana ne kadar güzel şeyler var. Bu neliymiş? Barbie'li. Rüyada az önce şunlardan istedi bir tane.
Ya şu.
Heh, buymuş Elsa'lı. Alalım mı bunlardan?
Evet, şu.
Tamam bakalım. Balonları seçtin mi? Tamam mı balonlar?
Ee, bir tek bir şundan alacağım.
Ay Rüya, şunlardan da mı alsak?
Neler?
Şunlardan baksana, bir yazıyor falan. Ya da harflerden alabiliriz.
İstiyorum.
Senin ses istediğin var mı bir tane?
Hmm, bir tane de şu balon. Şunu alalım.
Bu mu?
Evet, şu.
Bir mi alalım diyorsun?
Bir yaşına giriyor ya çocuk.
<laughs> Tamam bakalım. Evet, Rüzgar'ın sürprizi için yapmamız gereken başka bir şey kaldı mı anneciğim?
Hmm. <gasps> En sevdiğim sticker.
Aa, sticker gördü Rüya, bakalım. Ay çok güzel, bakayım anneciğim.
Çok. Aa, orada bir şey görmüştüm. Ay nerede?
Ne gördün?
Gelin gelin gelin. Aa, bunlar da ne?
Bunlar ne?
Bunlar ne?
Bilmiyorum. Hadi bakalım.
Alalım mı?
Hmm, bence bunlardan almayalım.
Bence alalım ya.
Yok yok, almayalım.
Ya alalım.
Ama renkli peçete alabiliriz. Ne dersin?
Şunlardan bir tane alalım ya.
Yok anneciğim, almayalım.
Ya.
Hadi bakalım şimdi balonları şişirtmeye gidelim.
Alacağım. Alacağım.
Ay ne kadar güzel telefonlar değil mi Rüya?
Ben bunu alacağım.
Hangisine?
Bunu.
Hayır anneciğim, senin daha yaşın küçük telefon için. Daha alamayız. Biraz daha büyümen lazım telefon almak için, tamam mı?
Wow. Hayır alacağım.
<laughs> Hayır Rüya, ne münasebet. Aa, bakayım. Ay çok da güzelmiş gerçekten. Bana alalım mı bu telefonu?
Hayır bana.
Ya senin yaşın küçük anneciğim.
Ya alacağım işte bak.
Anneciğim yaşın küçük olmaz. Büyümen lazım.
Alacağım.
on sekiz yaşına kadar telefon verilmez normalde. Ama ben sana alacağım ama daha bu kadar da küçükken değil. Bunlar ne? Aldığında ne olduğunu sorabilir miyim? Telefon mu aldın? Kızım saçmalama, kasada nasıl ödeyeceğiz? Geri koy onu hadi. Koy geri yerine anneciğim. Aferin sana. Hadi gel bakalım. Tamam mı? Anlaştık mı?
Alacağım. Aa, bu ne?
Ne? Bu ne? Bakalım bakalım. Anneciğim, bundan küçük bebek çıkıyormuş. Dur bir tane. Bundan küçük bebek çıkıyormuş. Bundan daha büyük bir bebek çıkıyormuş. Ee, ve de bunda aksesuarları çıkıyormuş bebeğin. Hangisini almak istiyorsun anneciğim?
Bu.
Buna mı karar verdin?
Evet. Çünkü bebek bebekle bebekten çok çok ya, köpek ya da şey çıktığı için em, ne çıkacağını bilmiyordum.
Tamam.
O yüzden bunu istiyorum.
Tamam o zaman. Tamam bunu alalım. Peki ufak bir tane de Efe'ye hediye alsak mı? Hadi gel bakalım ona da bir şeyler.
Evet.
Şöyle bunu verelim.
Tamam.
Biz bir dolaşıp hemen bununla beraber bir şey alalım, olur mu? Gel bakalım.
Acaba Efe şunlardan mı alıyorsun?
Ne alsak ya? Gel bakalım.
Şunu ya.
Şuraya girelim mi? Of ya neler var neler ya. Çok eğlenceli. Ya bak bak. Neler var?
Bir şey öyle
Gel bakalım, devam et. Başka neler var? Geç geç geç. Kocaman bir mağaza burası kızım. Dön dolaş. Buluşur, buluruz bir şeyler. Rüya örümceğe bak.
Bok var burada.
<laughs> O ne ya?
Bok be.
<laughs>
Bok. Ana bu ne?
Anne.
Bu kim? Ay.
Kim o ya? Ya bir elini çeker misin? Bakayım o. Ne bu ya? Çok değişik bir şeymiş. Allah Allah. Çak bir beşlik falan diyor şurada da. Bunda ne olduğunu bilmiyorum. Başka ne var?
Uy, kurbağa.
Rüya. Rüya bir şey gördüm. Kostümler var karşıda. Gidip bakalım mı? Hadi bakalım.
Evet.
Ay.
Burada da böyle hayvanlar falan.
Spiderman'ler. Ay burada hayvanlar var.
Ay, yılan.
Yılan Rüya'nın en sevdiği değil mi anneciğim?
Ay bir de yumuşacık ne bu?
Slime gibi bir yılan mı?
Aynen yumuşacık.
Ya Efe'yi alalım mı?
Evet çok yumuşakmış. Ya.
Bilmiyorum, bakarız artık sever mi sevmez mi?
Bakın bakın.
Ya çok güzel.
Ya bebek.
Rüya Pamuk Prensesler falan da var. Git oraya da bakalım.
Ay çok güzel.
Gerçekten. Ay. Bu Elsa kıyafeti mi Rüya?
Ay şu şeyden al.
Şu ne?
En sıkı.
Peki yanındaki ne kıyafeti anneciğim? Bu yanındaki kıyafeti merak ettim.
Evet en sıkı. Ay şu tatlı şeylere bak ya.
O ne?
Baksana çok tatlı.
Evet gerçekten çok tatlı.
Ay bu bir de içinde bir şeyler var sanki ya.
Ses çıkartıyor mu?
Hayır ama bir şey var içinde.
Ne var içinde?
Patlatayım mı?
<laughs> Patlatma canım. Ya o ne? Pijama maskeli mi?
Hı hı.
Neydi bu kırmızı olan kızın adı?
Şey, um, baykuş kız.
Baykuş kız. Hı.
Aa, bu da
O ne? Çıngırak gibi bir şey mi? O ne? Oyun hamuru. Senin çok oyun hamurun var. Başka bir şeyler bakalım mı? Aa, o ne?
Aa, kaplan açayım.
Efe gelsene de bak, bir sürü güzel oyuncak var burada.
Bak, kaplan açayım.
Ay bir şey söyleyeceğim. Ben böyle kamyonları da çok seviyorum biliyor musunuz?
Ama onunla benzer bende bir tane kamyon var biliyorsun.
Evet, doğru söylüyorsun. Ay bu ne ya? Çok tatlıymış. Arkasında ne var onun?
Aa, aa, ışıklı top.
Aa, ışıklı top.
Bak bu gidebiliyor.
Nereye gidiyor ki o?
İçinde de bir şey var, bir madde var.
Nereye yanıyor onun ışıkları Efe?
Kırmızı ve mavi.
Ay polis arabası gibi değil mi?
Bununki mavi yanıyor, bununki mavi yanıyor.
Mavi mi? Nereden anladın?
Aa, e çünkü ısırdım.
Ha, tamam o zaman. Ay bir şey soracağım. Buz Devri'ni izleyen var mı aranızda?
Ben izlemiyorum.
Buz bakayım.
Aa ben izledim.
Sen Rüya. Ya ben bu karakteri çok seviyorum Buz Devri'nde. Sen seviyor musun?
Bakayım.
Rüya sen seviyor musun?
Aa bu çok komik bir karakterdi.
Evet ya, çok eğlenceli.
Aa bir dakika, bu, bu ne mi?
Ne onlar?
E, bir dakika bakayım, şunu yerleştireyim. Anam.
Düştü. <laughs> Ay fil.
Bak bir.
Ay Efe ne yaptık?
Kırdı.
Kırdık. Ana kırdık bunu. Bir şey diyeceğim.
Bak bu bu.
Bence şu an bizim kırdığımız anlaşılmadan çıkalım. Hadi. Üç deyince çıkıyoruz buradan, tamam mı? Bir, iki, üç.
Üç iki bir.